Ankara'nın simgesi Atakule'ye rakip olsun diye yapıldı. Siyasi bir çekişmenin sembolü oldu. 12 yılda 27 milyon lira, eski parayla 27 trilyon harcandı. Ankara Keçiören'deki Cumhuriyet Kulesi için harcanan bu para çöpe gitti.
Türkiye'nin en yüksek kulesi olacak iddiasıyla temelleri 2003 yılında atıldı. Aradan geçen sürede itirazlar, davalar birbirini izledi. 12 yılın sonunda kule için yıkım kararı alındı.
Yapım kararını dönemin AK Parti Belediye Başkanı Turgut Altınok verdi. Temeli o dönem başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan tarafından atıldı. Kule inşaatı müteahhit zarar ettim deyip işi bırakınca birkaç kez durma noktasına geldi.
Yani yazık günah yani. Vatandaşın parası ya.
2008 yılında yapımına yeniden hız verildi ancak bu kez de Ankara Büyükşehir Belediyesi devreye girdi. Kule imar planına aykırı dedi, dava açtı.
Değerlendirsinler, o kadar para harcandı yani. Yazık günah değil mi ya? Milletin parası bu.
Mahkeme 2009 yılında Cumhuriyet Kulesi'nin ruhsatını iptal etti. Bu kararla 144. metreye gelindiğinde kule inşaatı da durmuş oldu.
Aşağılar oynatır. Bir sürü ev var orada, bir sürü aile var. Yazık günah ya.
Ancak iki belediye arasındaki kule savaşı bitmedi. Bu kez Keçiören Belediyesi iptal kararını temyize götürdü. Hazırlanan yeni planla sorun aşıldı. Ancak son sözü Danıştay söyledi. İmara aykırı dedi. Keçiören Belediyesi imar planını değiştirse de Büyükşehir Belediye Meclisi'nde AK Partili üyelerin oylarıyla yeni plan da reddedildi. Cumhuriyet Kulesi'nin yıkımı kesinleşti.